Şirketler değişiyor, dünya değişiyor ve bu değişime bizim de bir şekilde ayak uydurmamız lazım. Şirketler bizde geleneksel olarak, konvansiyonel anlamda şirketlerin mali bilançoları, parasal varlıkları ile ilgili raporlamalar yapılıyor ve bir kenara konuluyor. Oysa artık o kadar iç içe geçmiş bir dünyadayız ki şirketlerin aynı zamanda çevresel, yönetsel, sosyal ve siyasal açılardan da raporlamaya tabi tutulması lazım ki bunun adına entegre raporlama diyoruz. Entegre raporlama Türkiye için henüz çok yeni bir kavram. Önümüzdeki günlerde bazı şirketler entegre raporlama isteyecekler. Eğer çok sayıda şirket, özellikle de Borsa İstanbul'daki BIST 30'daki, BIST 100'deki şirketler entegre raporlamaya geçerlerse borsanın derinliği artacak ve sermaye piyasalarımız bir hacim kazanacaklar. Elimde bir rapor var. Bu rapor TÜSİAD'ın sponsorluğunda hazırlandı. Kurumsal raporlamada yeni dönem entegre raporlama diyor. Raporun müellifi de Profesör Doktor Güler Aras. Güler Aras bizimle birlikte Yıldız Teknik Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi öğretim görevlisi. Evet, hoş geldiniz hocam. Şimdi bize hiç bilmeyenler için basit anlamıyla entegre raporlamayı anlatın. Ben anlatmaya çalıştım ama hani benim dilim dönmemiş olabilir. Asıl sizin söylemeniz ya da sizin tarif etmeniz çok daha önemli.
Evet, teşekkür ederim öncelikle bu kadar güncel ve önemli bir konuya zaman ayırdığınız için. Zira entegre raporlama konusu dünyanın çoktan beri ciddi olarak gündeminde olan bir konu. Fakat Türkiye'ye biz bunu getirmek ve yaygınlaştırmak için epey zamandır uğraşmakla birlikte henüz daha gündemimize alabilmişiz. Entegre raporlama nedir? Ne için entegre raporlama konusu gündemde dünyada diye sorduğumuz zaman basit bir şekliyle raporu bir anlatmak, anlamak gerekiyor. Entegre rapor aslında şirketlerin finansal ve finansal olmayan bilgilerin etkileşimli ve bütüncül olarak rapor edilmesini ifade ediyor. Yani bugüne kadar farklı farklı raporlarda gördüğümüz bilgileri, örneğin mali bilgilerini gördüğümüz faaliyet raporlarını, işte sürdürülebilirlikle ilgili bilgilerini gördüğümüz sürdürülebilirlik raporları, kurumsal yönetişim raporlarının içerisindeki bilgileri birbiriyle etkileşimli olarak tek bir raporda alabilmek.
Peki, ekranda bir grafik var. Aslında bu grafik tam da onu anlatıyor, değil mi?
Evet.
Mesela ekranın sağ tarafındaki entegre raporla ilgili olan iki tane iç içe geçmiş halka var. O halkanın bir tanesi geçmişi, öteki geleceği yansıtıyor.
Evet. Evet.
Kesişim noktası da iş stratejisini yansıtıyor.
Evet.
Geçmişte ne yaptık, ileride ne yapacaksın sorusuna yanıt vermek.
Aynen. Şu ana kadarki raporlar, hangi rapor görürseniz görün, şirketlerin tamamen geçmişlerini anlatıyor. Yani 31 Aralık tarihi itibariyle çıkmış bir faaliyet raporu 31 Aralık tarihine kadarki dönemdeki faaliyetlerini aktarıyor ya da sürdürülebilirlik raporu. Halbuki entegre rapor aynı zamanda gelecekteki işletmelerin stratejilerini de bize yansıtan bir rapor. Yani işletmenin iş modeli nedir? Nasıl değer yaratır? Gelecekte ne yapmak ister? Hangi stratejileri uygulamayı hedefler? Ve bu stratejilerin hedefleri nelerdir? Biz entegre raporda artık sadece geçmiş verileri değil, Şirketlerin gelecekte ne yapacağını da anlayacak ipuçlarını, bilgileri de görebilir hale geliyoruz. O ortada gördüğünüz o iş stratejisi aslında işletmenin stratejik modeli ve değer yaratma sürecini anlatıyor.
Evet.
Yani bir şirket bir dönem boyunca finansal sonuçlarını elde ederken aynı zamanda bütün paydaşları için, bunun içerisinde yatırımcıları da var, nasıl değer yaratıyor ve gelecekte nasıl değer yaratacak? Bir rapor bunu gösteriyor. İçinde çok kıymetli bilgiler var. Bu bilgiler aslında bizim her zaman arzu ettiğimiz yatırımcının nitelikli bilgiye ihtiyaç duyan yatırımcının bilgi ihtiyacını karşılamaya yönelik. Yani güvenilir bir bilgi, karar vermede esas teşkil edecek, temel teşkil edecek nitelikte bir bilgi, sürekliliği olan bir bilgi ve geleceği gösteren bir bilgiyi aktarıyor.
Oysa bugünkü raporlama tekniği, yani bizim geleneksel raporlama tekniğimiz sadece kar odaklı. Diyor ki bu şirket şu kadar kar etti.
Evet.
Üstelik de geçmişi anlatıyor. Yani bu yıl, önümüzdeki yıl ve 5 yıl sonra şirketin nereye doğru geleceğine dair en ufak bir bilgi sahibi olamıyoruz. Dolayısıyla üstelik de bu şirket bir halka açık şirketse yatırımcıları şirketin sadece o yılki karlılığına bakacak. Karlılık kötüyse şirketten çıkacaklar, başka şirkete gidecekler.
Evet. Evet.
Ama dediğiniz gibi bir entegre raporlama yapılırsa bu defa yatırımcı şunu görecek. Karlılığı biraz düşük olabilir bu sene ama anladığım kadarıyla değil, bu bir raporlama sonuçta. Şirket önümüzdeki yıllarda şu şu adımları atacak. Dolayısıyla orada kalmamız gerekir. Bu şirketlerin aynı zamanda müşteri sadakatini de bir anlamda perçinleyen bir uygulama diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen.
Bizde olmamasını, bugüne kadar yapılmamasını neyle izah ediyorsunuz? Yani biz bunun neresine takıldık da kaldık?
Tabii ki yurt dışında yaşanan gelişmelerin Türkiye'ye aksetmesi belli bir zaman alıyor. Türkiye'de genellikle uygulamaların sonuçlarını önceden görmek, daha sonra bu sonuçların bizde yarattığı etkiye göre Türkiye'de uygulamak yönünde bir eğilim var. Maalesef önce olamıyoruz. Yani başlamış bir yeni uygulamanın ilk uygulayıcısı konumunda olmak konusunda her zaman aktif olamıyoruz. Bu uygulamada 2010 yılından itibaren Uluslararası Entegre Raporlama Konseyi tarafından başlatılmış. 2013 yılında da bu raporlama çerçevesi yayınlanarak 2013 yılı itibariyle de belli bir çerçeve ölçüsünde sınırlar içerisinde yayınlanmaya başlamış bir raporlama düzeni. Türkiye'de biz 2010 yılından beri bu konuyu gündeme aldık, tartışıyoruz. 2013 yılında Yatırım Ortamının İyileştirme Üst Kurulu'na entegre raporlama konusu gündemde olmalı. Çok önemli. Dünya bu konuda ileri bir mesafeye geldi ve Türkiye'deki şirketler de buna uyum sağlamalı ve yabancı yatırımcı açısından, özellikle Türkiye'ye çekilecek yabancı yatırımcı açısından bu konunun gerisinde kalınmamalı mesajıyla bir proje önerisi verildi ve TÜSİAD tarafından verilen bu proje önerisi kabul edildi. Sizin elinizde ilk takdim ettiğiniz rapor bu çerçevede ortaya çıktı.
Dolayısıyla aslında biz farkında olduğumuz gelişmeleri aktarabilirsek ilgili mercilere, kurumlara bunların ilgisini görüyoruz. Ama hayata geçirmek için de önemli bir çaba gerekiyor.
Peki.
Dikkati çekmek gerekiyor. Yani ne işe yarar bu rapor? Gerçekten bizim işimizi kolaylaştırır mı? Bizim işimizi daha iyi yapmamıza fayda sağlar mı? Ve kurumların paydaşlarına, sadece şirketlerden de bahsetmiyorum burada. Bütün kurumların, sivil toplum örgütleri, kamu kurumları, halka açık şirketler ve olmayanlar. Şirketin kendisine de fayda sağlayan bir araç bu. Örneğin bir entegre rapor hazırlama sürecini belki daha sonra daha kapsamlı paylaşırız. Raporun hazırlama süreci bir nevi şirketin stratejist çalışması gibi. Yani rapor hazırlama sürecinde zaten şirket mevcut değer yaratma modelini, mevcut stratejisini ve gelecekteki hedeflerini gözden geçirip önemli taahhütlerde bulunuyor. Bunu yapabilmek için de sistemin içerisinde aksayan konular varsa kendisiyle ilgili, geliştirilmesi gereken yönler varsa, güncellenmesi gereken konular varsa kendisini tekrar bir gözden geçiriyor ve doğru hedefler koymak için çabalıyor. Çünkü raporda bir taahhütte bulunuyorsunuz. Diyorsunuz ki benim gelecek dönemki hedeflerim bunlardır, öngörülerim bunlardır, stratejilerim bunlardır. Bu böyle alelade hani oturup da herhangi bir raporda yapıldığı gibi, hazırlandığı gibi yapılacak bir şey değil. Şirketin bütün üst yönetim kademesiyle ortaklaşa çalışılarak yapılacak, hazırlanacak bir rapor. Dolayısıyla böyle bir rapor sadece şirketin dış paydaşlarına değil, şirketin kendisine başlı başına yararlı bir mekanizma kurmasını, oluşturması ve yararlanmasını sağlıyor. Şu anda şirketler henüz bunu yeni kavradıkları, yeni farkında oldukları ve yeni tanıştıkları için raporun bu faydası konusunda çok fazla bilgili değiller.
Evet.
Yani sadece zannediyorlar ki biz bunu çok fazla şeffaf olacağız, işte dışarıya çok fazla bilgi açıklayacağız ve sadece yatırımcılar bundan istifade edecek. Evet, yatırımcılar ve biraz önce söylediğiniz gibi tüm paydaşlar istifade edecek. Şirketle ilgili, firmalarla ilgili güvenilir, nitelikli ve karar vermede esas olacak bilgi üreten bir rapor bu. Yani böyle bir raporlama aslında şirketin paydaşlarıyla ilgili son derece kaliteli bir iletişim aracı. Siz yaptıklarınızı bundan daha iyi başka bir araçla anlatamazsınız. Taahhütleriniz bundan daha somut bir araçla veremezsiniz. Taahhütlerinizle paydaşlarınızın takibi için bundan daha nitelikli bir araç üretemezsiniz. Bizim amacımız şimdi şirketlere gerçekten bu raporun hem kendi iç dinamiklerini iyileştirmeye hem de paydaşlarıyla etkileşime, iletişime faydasının olacağına ikna edebilmek ki gerçekten öyle. Artı en önemlisi de sermaye piyasasında halka açık şirketlerin yatırım yapacak olan yatırımcılara şirketlerle ilgili sadece tarihsel verileri değil, geleceğe yönelik kendilerinin yatırım kararlarını ve yatırımlarının daha sonraki performansını etkileyecek olan kararlarını esas olacak bilgiyi üretecek raporu ortaya çıkarabilmek. Bu gerçekten son derece kıymetli bir raporlama düzeni ve Şu ana kadar ki firmaların tek tek ayrı ayrı farklı platformlarda vermeye çalıştığı ama hiçbir şekilde bütüncül olarak bir araya gelemeyen ve bizim de özellikle küçük yatırımcıyı düşündüğünüz zaman derleyip toplayıp ne olduğunu tam olarak kavrayamadığımız bir sürü bilgiyi kompakt bir şekilde, kısa, öz ve anlaşılır bir şekilde bir araya getiriyor.
Peki. Şimdi biraz önce dediniz ki 2010 yılında başladık. 2013'te işte bir noktaya doğru geldik. Ve nitekim bu rapor çıktı. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle bir tane şirket, tabii adını vermeyeceğiz, halka açık bir şirket ve çok iyi bir şirket. Yani yapısal olarak da iyi olduğu için söylemekte sakınca yok ama yine de söylemeyelim. O şirket bir entegre raporlama istiyor sizden. İlk olacak bu.
Entegre raporlama hazırlıyor. Raporu hazırladı, yayınlayacak.
Hazırlıyor. Evet. Acaba yani bu bir böyle hani çorap söküğü gibi arkasından gelirler mi? Böyle bir umut içinde misiniz? Çünkü 7 yılda geldiğimiz noktaya bakıyorum, böyle bir hayli umutsuzluğa kapılıyorum ben.
Aslında 7 yıllık süreç dünyanın süreci, sadece bizim değil. Orada Türkiye'nin hakkını yemeyelim.
Olsun ama işte dünyada olan bir şeyi bizim hemen görmemiz lazım. Evet. Şimdi mesela Güney Afrika'yla kıyaslayın bizi, değil mi?
Gördük ama hazırlık. Evet, Güney Afrika'da halka açık bütün şirketler entegre raporlama yapmak durumunda.
İşte bu kadar basit.
Eğer yapmayacaksa da açıklamalarını nitelikli bir şekilde yapması lazım. Brezilya inanılmaz ileri bir noktada. Malezya. Bu ülkeler zaten Avrupa ülkelerini tahmin edersiniz. Onlar çok daha bu konuda etkin raporlamayı benimsemiş durumdalar.
Avrupa Birliği'nde şirketlerin entegre raporlamaya katılımı %65 seviyesinde.
Evet, evet, evet.
Yani müthiş bir şey. Amerika %12, yani bir yüz olarak düşündüğümüz zaman evet.
Evet, evet. Ki Amerika çok serbest bir düzenlemeyi tercih eden ülkeler, firmalardan oluştuğu için biraz daha temkinli yaklaşan bir ülke ama orada bile inanılmaz bir rakam. Güney Afrika'da bütün şirketler, düşünebiliyor musunuz? Halka açık bütün şirketler bu raporlama düzenini yapmak zorundalar. Bizde de şöyle güzel bir gelişme oldu, onu sizinle paylaşmak isterim. Son 2 yıldır hazırlıklarını sürdürdüğümüz bir Entegre Raporlama Türkiye ağı var.
Evet.
Bu ağın kurucuları gerçekten buraya gönül vermiş, emek verecek ve buradaki özellikle temsil ettiği kurumlar itibariyle kendi üyelerini teşvik edecek kurumlardan oluşuyor. Özellikle Borsa İstanbul gibi, TÜSİAD gibi kurumlar Entegre Raporlama Türkiye ağının kurucuları arasında. Borsa İstanbul bu çerçevede aslında halka açılacak bir kurum olarak kendisi de entegre raporlamayı kendi stratejilerinin içerisinde almış durumda. Bu çok güzel bir örnek olacak. Yani Borsa İstanbul'un kendisinin bu raporlamayı yapıyor olması bütün halka açık şirketler için model olacak.
Evet. Bir grafiğimiz vardı. S&P 500 şirketlerinin durumunu gösteren. Onunla ilgili belki bir iki cümle söylerseniz.
Evet.
Hani böyle S&P işte çok kuvvetli, çok güçlü bir piyasa görünümü sunuyor.
Evet.
İşte bunda etken aslında.
Aynen.
Yani geldiğimiz noktaya bakın, S&P'deki şirketlerin payı, ben buradan iyi okuyamıyorum, %84.
%84'lerde.
İnanılmaz bir rakam.
Evet, evet yani aynen, aynen.
İş buraya doğru gelmiş durumda. Yani hani S&P neden bu kadar güçlü bir performans sergiliyor?
Çünkü
Bunun çok ciddi bir katkısı olduğunu düşünüyorum.
Büyük şirketlerde, global şirketlerde bu çok daha tabii ki hızlı fark ediliyor ve onların yatırımcılarıyla ilişkilerinde bu tarz konuları daha ön plana almaları gerekiyor. Aksi halde burada bir gerileme ya da buradaki bilgi üretiminde ve bilgi paylaşımında gerileme onların piyasa değerlerini ciddi olarak etkiliyor.
Evet. Peki.
Ve entegre raporlamanın dünyada yapılan araştırmalarda şirketlerin sermaye kullanımını etkinliğini artırdığı ve şirketlerin piyasa değerine olumlu yansıdığı da belirlenmiş bir şey. Biz de bu çerçevede Türkiye'de halka açık şirketlerin bu raporlama düzenine başlamasını
Tavsiye ediyoruz, salık veriyoruz.
tavsiye ediyoruz, bekliyoruz.
Peki.
Şu anda onu da söyleyeyim, 4 tane şirketimiz entegre raporlama yapmak üzere hazırlıklarına devam ediyor.
Harika.
Sadece tek şirket hemen hazır ve bir tane de sivil toplum örgütümüz, kurucu üyelerimizin arasında bulunan Argüden Yönetişim Akademisi de kendi entegre raporlamasını hali hazırda yayınlamış durumda.
Peki. Çok teşekkür hocam. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Böylece bugünü noktalıyoruz. Birazdan Doğa Rutkay Her Şey Bu Masadayla karşınızda olacak. Hoşçakalın.